Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Jeoloji Mühendisleri Odası tarafından 1-7 Mart Deprem Haftası nedeniyle Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi'nde deprem sempozyumu düzenlendi.
2023 yılı maalesef depremlerin maddi ve manevi yıkıcı etkilerini yoğun şekilde hissettiğimiz bir yıl oldu. 6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.6 ve 7.7 şiddetinde, büyüklüğündeki, bu cümleyi her zaman yanlış kullanıyoruz, büyüklüğündeki iki deprem sonucunda yaklaşık 50-60 bin insanımız hayatını kaybetmiş, 30 binlerle sayılan binalar yıkılmış ve yüz binlerle açıklanan ağır hasar ve hasarlı binamız bulunmaktadır. Geçmiş yıllarda da 2020 yılında bu depremden daha skala olarak daha düşük bir depremde İzmir'de büyük kayıplarımız daha oldu. Ancak burada dikkatimizi çeken bir konu daha var. Özellikle tarihimize geçen ilk defa bir tsunami felaketiyle beraber bir can kaybımız daha bulunmaktadır.
Olasılıksal deprem tehlike analizini görmektesiniz. Bu çalışmada 2018 yılında hocalarımız çok yakın bir zaman içinde Kahramanmaraş bölgesinde yakın çevreleri de etkileyecek çok büyük bir depremin olacağını vurgulamışlar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizin gibi böyle yıllarımızı veririz.
Hizmetlerimiz devam ediyor.